Tr724 YouTube sayfasında Hasan Cücük imzasıyla yayınlanan Cam Silen Başbakan ve 30 saniyeyle uçuşu kaçıran Bayern Münih yazısını paylaşıyoruz sizlerle. Mette Frederiksen, Danimarka'nın Sosyal Demokrat Partili kadın başbakanı. Ülke tarihinin en genç başbakanı aynı zamanda. Pandemide kararlı tutumuyla dikkat çekti. Ekonomiyi değil, halkın sağlığını önceledi. Bayern Münih futbol takımı Almanya'nın dünya çapındaki markası. Son Şampiyonlar Ligi şampiyonu ve 8 yıldır ard arda Bundesliga'nın bir numarası. Hafta sonu Mette Frederiksen ve Bayern Münih yaptıklarıyla gündem oldu. Danimarka, insan hakları, basın özgürlüğü, eşitlik ve kişi başına düşen gelirde dünyanın en iyileri arasında bulunuyor. Siyaset, zenginleşmenin aracı olarak görülmüyor. Milletvekillerinin %60'ı parlamentoya bisikletle geliyor. Bakanlar resmi araçlarını bakanlığa gelirken ve eve giderken kullanmıyor. Bakan ve milletvekilleri gibi başbakan da mütevazı bir yaşamı tercih ediyor. Danimarka tarihinin en genç başbakanı olan Mette Frederiksen, pazar günü güneşin yüzünü göstermesini fırsat bilip eline bezi almış. Evet, eline bezi alan bir başbakan. Kirlenen camları bir güzel silmiş. Sosyal medya hesaplarından hafta sonu ve kış güneşi başlığıyla yaptığı paylaşımda şu cümleyi kullandı. Son aylarda camların silinmediği ortaya çıkmış. Elinde bezle camı silen Frederiksen'in bu davranışı ilk değil. Evinde ne özel aşçısı ne de yardımcısı var. Yemek ve temizliğini kendi yapıyor. Yaz aylarında da çizmelerini giyip çimleri biçerken bir fotoğraf paylaşmıştı. Ülke tarihinin ilk kadın başbakanı olan Helle Thorning-Schmidt de daha önce objektiflere evinin önündeki karları kürerken yakalanmıştı. Cuma akşamı Bundesliga'da Hertha Berlin-Bayern Münih karşılaşması vardı. Daha önce 20.30 olarak açıklanan maçın saati Bayern Münih'in Katar'da düzenlenen FIFA Dünya Kulüpler Kupası'na katılabilmesi için saat 20'ye alınmıştı. Maçtan sonra doğrudan havaalanına gidecek olan Bayern Münih Doha'ya uçacaktı. Peki maç neden yarım saat erken alındı? Berlin Havaalanı'nda uçuş yasağı saat 00'da başlıyordu. Yasağa takılmamak için maç erkene alındı. Maçı Bayern Münih, Kingsley Coman'ın golüyle 1-0 kazandı. Hakem maçı sadece 3 dakika uzattı. Ya sonrası mı? Hakikaten film gibi. 22.45 Bayern Münih kafilesi Berlin Havaalanı'na geldi. 23.15 Uçak kar ve buzdan dolayı de-icing sıvısı ile yıkandı. 23.59 Uçak kalkışa hazır olduğunu belirtip kuleden izin istedi. 00.01 Uçuş yasağının başlamasını 30 saniye geçirdiği için kalkışına izin verilmedi. 00.01 01.20 Bayern Münih yönetimi uçuş izni verilmesi için yetkililerle görüştü, baskı uyguladı.
01.22. Uçuş izni çıkmadı. Uçak yeniden aprona yaklaştı. Kafile de uçakta geceledi. 06.52. Nihayet uçuş izni çıktı. Ancak gecikmeden dolayı uçak mürettebatı değişeceği için önce Münih'e uçurdu. 09.15. Kafile nihayet Katar'ın başkenti Doha'ya doğru hareket edebildi. Evet, yanlış okumadınız. Sadece 30 saniye geciktiği için ülkenin bir numaralı takımına izin çıkmadı. 1 saat 20 dakika dil dökmeleri işe yaramadı. Sadece Bayern Münih Yönetim Kurulu Başkanı Karl-Heinz Rummenigge, sorumlular bizim takımımıza ne kadar kötülük yaptıklarını biliyorlar mı diye sitem etti. Son Şampiyonlar Ligi şampiyonu unvanıyla FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda Avrupa'yı temsil edecek olan Bayern Münih, pazartesi saat 19'da Al Ahli takımıyla yarı finalde karşılaşacak. Ya galaksinin diğer tarafında dünyanın kıskandığı Türkiye'de neler oldu? Muhteşem haberler vardı. Devletin resmi kanalı TRT Belgesel kanalında bir yayın vardı ki izleyenler önce şaka sandı. Yok artık diyenler kısa sürede yanılacaktı. Zira kanalda çöpten nasıl yemek yenir sorusuna cevap arayan bir yayın vardı. Belgeselin sunuculuğunu oyuncu Doğan Akdoğan yapıyor. Çöpe atılan yiyeceklerin yarısının organik ve yenebilecek durumda olduğunu anlatıp, hatta bu yumurta son kullanma tarihi sadece 2 gün geçmiş diyor. Şaka gibi ama maalesef gerçek. Dünya üzerinde ağaçla röportaj yapıp bunu manşetten veren tek gazete olan Takvim'in manşeti yine evlere şenlik. Başlık oldukça iddialı. Bu haberi okumadan markete girmeyin, çıkarken üzülmeyin. Sonra akla ziyan tavsiyeler geliyor. Alışverişe tek başınıza ve tok karnınıza çıkın. Çocuklar olmasın. Büyük araba doldurmayı teşvik eder. Sepetten şaşmayın. Ürünlere dokunmayın. Sahiplik duygusu almayı teşvik eder. İkramları geri çevirin. Diliniz değdiği an tuzağa düşersiniz. Yok artık kelimesinin yetersiz kalacağı bir manşet. Hani Kibar Feyzo'da ağam bizimle eğlenir diyor ya, onun gibi bir şey. Daha argosu var da ben yazmayayım. Yandaş medya insan zekasıyla sadece bu hafta sonu dalga geçmedi. 2019'da A Haber uzun süre aç kalmak ömrü uzatıyor diye haber yapmıştı.